YouTube bu arada bir konuşmacının sesini birden fazla dile çevirecek yapay zeka destekli otomatik dublaj özelliğinin erişimini genişletmeye başladı. Bu da güzel haber. Bundan sonra umarız biz de kullanabiliriz. YouTube'un C E O'su Neal Mohan açıkladı. Platform genelinde otomatik dublaj, genişletilmiş içerik oluşturucu araçlar ve farklı yapay zeka araçları da dahil olmak üzere böyle pek çok değişiklik ve farklılık olacağını açıkladı. Özellikle bu yapay zeka içeriğini tanımlamak, kontrol etmek gibi yeni araçlar da sunacaklar. Bunun dışında otomatik dublaj, para kazanan tüm içerik oluşturucularını kapsayacak şekilde genişletiyorlarmış. Bu güzel haber. Ve YouTube çevrilen videoların dublajlı versiyonlara kıyasla yüzde kırkın üzerinde izlenme süresi elde ettiğini ayrıca bildiriyor. Bu da güzel haber. YouTube'un Shorts içinde yapay zeka oluşturma araçları var. Onlar gelecek. Dream Screen, Dream Track, gelişmiş arka plan, müzik oluşturma ve Google'ın V O iki gibi video üreticileri de entegre olacak. Böylelikle YouTube çok daha fazla yapay zeka özelliği kazanarak ve özellikle otomatik dublajla beraber daha fazla seyirciye hepimiz ulaşabileceğiz. Böylelikle bir işte İngilizce kanal, bir Fransızca kanal, ayrı ayrı kanallar açmaya bundan sonra gerek olmayacak. Bunu açıkçası çok sevindim. Eminim bütün YouTube'da içerik üretenler seviniyordur.